Sivrihisar Belediyesi'nin düzenlediği sekizinci Geleneksel Sivrihisar Dövme Sucuk Festivali'ne on binlerce vatandaş katıldı. Sivrihisar Dövme Sucuk Festivali hem lezzet severlerin hem de müzik severlerin ilgi odağı oldu.
Geleneksel hale getirdiğimiz e, Sivrihisar Dövme Sucuk Festivali'nin bu sene sekizincisini gerçekleştirdik.
On binler katıldı, yedi bin beş yüz kilo dövme sucuk dağıtıldı.
Yine geldik, yine geliriz. Herkese Sucuk Festivali'ne bekliyoruz.
Eskişehir'in Sivrihisar ilçesinin coğrafi işaretli ürünlerinden olan dövme sucuk adını alan Sivrihisar Dövme Sucuk Festivali hem lezzet severlerin hem de müzik severlerin ilgi odağı oldu. Yoğun karla birlikte renkli manzaralara sahne olan festivalde on binler pişen sucuklarla ziyafete ortak oldu. Festival alanında Sivrihisar Belediye Başkanı Hamit Yüzügüllü vatandaşlara sucuk ekmek dağıttı. Festivalde yirmi beş metrekarelik saç tavada beş yüz kilo sucuğa üç bin beş yüz yumurta kırılarak sucuklu yumurta hazırlandı. Sivrihisar Belediye Başkanı Hamit Yüzügüllü, festivalin bu sene sekizincisini gerçekleştirdiklerini söyledi.
Geleneksel hale getirdiğimiz e, Sivrihisar Dövme Sucuk Festivali'nin bu sene sekizincisini gerçekleştirdik.
Festivalde bir metre uzunluğundaki sucuk ekmeği en kısa sürede yeme yarışması da düzenlendi.